Bir zamanlar tavşan ailesi çok mutlu bir şekilde yaşardı. Onların en sevdiği yiyecek havuçtu. Her gün bahçelerinden taze havuç toplar, lezzetli yemekler yaparlardı. Ama bir gün bahçeye gittiklerinde havuçların hepsinin çalındığını gördüler. Tavşan ailesi çok üzüldü. Kimin yaptığını merak ettiler. Baba tavşan, "Merak etmeyin, havuçları çalan hayvanı bulacağım," dedi ve ormandaki arkadaşlarına sormak için yola çıktı. Önce baykuşun yanına gitti. Baykuş,
Havuçları ben çalmadım. Ben etçilim. Havuç sevmem.
dedi. Sonra sincap'ın yanına gitti. Sincap,
Havuçları ben çalmadım. Ben fındık topluyordum.
dedi. Sonra tilkinin yanına gitti. Tilki,
Havuçları ben çalmadım. Ben tavşan avlıyordum.
dedi. Baba tavşan tilkiden korktu ve hemen kaçtı. Sonra kaplumbağanın yanına gitti. Kaplumbağa,
Havuçları ben çalmadım. Ben çok yavaşım. Havuç toplayamam.
dedi. Baba tavşan havuçları çalan hayvanı bulamadığını anladı. Çok yorulmuştu. Eve dönmeye karar verdi. Yolda giderken bir ses duydu. Bir ağacın arkasından
Hı, ne kadar lezzetli havuçlar.
diye mırıldanan bir ses. Baba tavşan sesin geldiği yere doğru koştu ve ağacın arkasında havuçları yiyen bir kirpi gördü. Kirpi, baba tavşanı görünce çok korktu.
Lütfen beni affet, çok açtım.
Baba tavşan kirpinin çok üzgün olduğunu gördü. Ona kızmadı.
Tamam, havuçları alabilirsin. Ama bir daha çalmadan önce izin istemelisin.
Dedi. Kirpi, baba tavşana teşekkür etti ve ona birkaç havuç bıraktı. Baba tavşan havuçları alıp eve gitti. Tavşan ailesi havuçları çalan hayvanı bulduğunu öğrenince çok sevindi ve kalan havuçlarla güzel bir yemek yaptılar ve hep birlikte mutlu bir şekilde yaşadılar. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.